Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Kerim ne için sabırsızlanıyor acaba biliyor musunuz? Ve arkadaşlar herkese merhabalar dedim ya, Kerim'in aldığı modu gördünüz mü? <laughs> Ayağa kalkacaktı. Ben merhabalar deyince hemen yerine uslu uslu oturdu. Tamam tamam bak. Arkadaşlar Kerim şu an kahvaltısı için mücadele <laughs> ediyor. Görüyor musunuz arkadaşlar Kerim'le beraber. Tamam ben sana vereceğim. Sakin ol, otur, ben sana vereceğim, tamam mı? Hadi otur. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kerim kahvaltı edecek ve kahvaltısı için sabırsızlanıyor arkadaşlar. Bugün Kerim'in kahvaltısında neler var görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi bakalım Kerim, başlayalım mı kahvaltı yapmaya? Hadi gel anneciğim, bunu çıkartalım. Bunu çıkartalım şöyle rahat olsun. Hadi sen de dön bakalım önüne. Dön bakalım önüne. Dön anneciğim, tepsiyi önüne koyacağım. Hadi bebeğim. Ya da tepsiyi koymayayım, ben direkt şöyle tabağa alayım anneciğim. Evet. Evet benim bal oğlum. Hadi ye bakalım. Hemen salatalığa saldırdı, gördünüz mü çocuklar? Kerim salatalığı çok seviyor. Güzel mi? Ham, sevdin mi sen mamanı? Evet, sen salatalık çok seversin zaten bebeğim. Arkadaşlar Kerim'in kahvaltısında ne var? Muz var, ceviz var, kabak çekirdeği var arkadaşlar. Bebekler ve çocuklar için çok sağlıklı. O yüzden Kerim'e her akşam biraz veriyorum. Sabah ve akşam Kerim'e birazcık veriyorum. Böyle bir 10-15 tane kadar veriyorum. Kerim de zaten çok severek yiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. İçi kabak çekirdeğinin içi, şöyle göstereyim. Yumurtamız var, sorelle var, peynirimiz var, domates, salatalık. Kerim şimdi afiyetle yiyecek, tamam mı? Hadi ye bakalım, ama çatalımız var anneciğim. Çatalla yiyelim mi bebeğim? Anne sana yardım etsin mi? Aferin sana. Sen çok akıllı bir çocuksun ya. Evet. <laughs> Hamam hamam, güzel mi? Bak bakalım anne. Aferin sana bebeğim. Sen çok güzelsin. Acıktın mı sen? Evet, acıktın. Bir daha söyle, acıktın mı? Acıktın mı? Evet, salatalık. Salatalık demeye çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Acıktın mı bebeğim? Ne var orada? Kimse yok ki anneciğim orada. Kimse yok orada.
Baba.
Baba da yok. Al bakalım şunu. Baba da yok bebeğim. Baba da yok anne. <laughs> Nereye gitti?
Gitti. Baba.
Nereye gitti baba?
Baba.
Evet, baba nereye gitti? Nerede baba? Aa, nerede baba? Yok burada ama neredeymiş baba? Yok orada. Altında mı? Sandalyenin altında mı? Orada da yok. Babası. Kerim babasını çağırıyor.
<laughs> Nerede baba? Nerede baba? Söyle bakalım. Kerim hem kahvaltısını ediyor hem annesiyle sohbet ediyor hem de babasını arıyor değil mi anneciğim? Ye bakalım domatesini de ye. Anne sana yardım etmeyecek bugün. Sen kendini ye tamam mı? Aferin sana. Aferin bebişkoma. Ama çıkartma tamam mı anneciğim? Nedir o, salatalığını mı çıkarttın? Tamam salata. <laughs> Söylemeye de çalışıyor. Salata. Aa, şöyle muzumuzu ne yapalım? Şöyle çikolataya bandıralım. Kerim de yesin, ham yapsın. Ham. <laughs> Sadece çikolatayı mı yedin? Muzunu da al bakalım. Aferin sana. Isırdın mı? Çok az bir şey ucundan ısırdın. Şöyle birazcık daha alalım bebeğim. Aç bakalım ağzını. Çok aç ama çok aç, çok aç. <laughs> Al bakalım muzunu ye. Aferin sana. Ama çikolatayı yiyorsun sadece. Muzunu da ye tabii. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Dur şu ağzındakini şöyle. Şöyle. Evet tamam. Oldu. Tamam mı? Aferin sana. Domatesimizi de yiyelim. Ay ne oldu? Ha? Ne oldu bebeğim? Yumurta yemedik ama hiç. Yumurta da yiyelim mi şöyle? Anne sana yardım etsin. Bekle. Anne sana yardım etsin bebeğim. Şöyle. Yumurtanı da ye. Al anneciğim. Al bebeğim. Ne yiyeceksin? Domates mi? Hadi bakalım domatesleri bitir önce. Aa çok ayıp. Oha yok. Çok ayıp tamam mı? Bir daha söyleme. Bir daha söyleme tamam mı anneciğim? Elinle mi yiyeceksin? Hadi ye anneciğim. Nasıl yemek istiyorsan öyle. Yeter ki ye. Al. Al bunu da. Yumurtanı al bakalım. Hiç yumurta yemedin sen. Al anneciğim. Kerim. Al. Anne ağzına soksun hadi. Oh çok güzel. Çok güzel değil mi? Güzel değil mi bebeğim? Neden? <laughs> Mama güzel. Çatallan alalım mı anneciğim? Çikolataya da bandıralım ye. Olur mu? Nerede domates? Domates alalım mı? Hadi bu domatesleri bitirelim önce. Evet. Aferin sana.
Eliyle yemeğe alıştı Kerim. Söyleme ama. Oha yok. Tamam mı? <laughs> Ham. Aferin sana. Aferin sana. Çocuklar bakın Kerim ne güzel yemeğini yiyor. Dur bebeğim dur. Çikolataya batırdım. Bari şöyle muzu alalım. Yumurtayı da batırdım. Heh. Şöyle bak bir tane de kabak çekirdeği geldi ucuna. Hadi bakalım. <laughs> Çekirdeği aldı sadece. Güzel mi? Evet, sen onu seversin zaten. Ama eline alma. Bak çikolata eline bulaşır hep. Al bakalım ağzına sok bakalım onu. Sok bakalım ağzına. Hadi bakalım. Aa! Çıkartma ama tamam mı bebeğim? Çıkartmak yok. Atma yerleri. Atma yerleri. Şunu ağzına sok bakalım. Aferin. Yerlere atmak yok tamam mı? Yapma öyle ama. Atma. Attı yok tamam mı? Atma tamam mı anneciğim? Hayır bak bir tane domatesimiz kalmış. Hayır iki tane kalmış. Alalım onları da bitsin hadi. Ham. Hadi ham yap sen. Sen ham yap ben seni göreyim. Aferin sana. Aferin sana. Hadi bakalım. Am. Ham. Hadi ver bakalım yumurta alalım şimdi de tamam mı? Şöyle. Evet yumurtanın içi geldi sadece Kerim alamadım şöyle. Şöyle yapalım. Al bakalım aç ağzını. Ham. Aferin benim oğluma. Oynama ama öyle tamam mı? Ye. Hadi bakalım. Mıncıklaya mıncıklaya yiyor Kerim. Mıncıklaya mıncıklaya mı yiyeceksin? Yapma öyle ama tamam mı? Al bakalım bunu. Hadi. Mıncıklama tamam. Yeter. Şöyle. Mıncıklamak yok tamam mı? Yapma yapma. Al bakalım. Ham. Çok güzel. Harika. Evet. Harika de bakalım. Harika. <laughs> Mem. Ha neredeymiş? Aa evet. Sen onunla oyun mu oynuyorsun? O da mı ham yapıyor? O da mı ham yapıyor anneciğim? Aa, elini sokma ama elini sokma. Hayır. Bak muzunu batıralım böyle tamam mı? Muzunu şöyle batıralım. Öyle ye. Elini sokma tamam mı bebeğim? Ellerin hep kirlendi bak. Ham. Oh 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 çok güzel çok güzel. Aferin sana. Başka ne yiyeceğim? Hayır hayır öyle yapma. Hayır Kerimciğim. Çok ayıp. Çok ayıp. Öyle yapma. Muzumuzu şöyle batıra batıra yiyelim tamam mı? Kerim bu arada çikolatayı çok seviyor arkadaşlar. Böyle ekmeğine sürüyorum. Ekmeği eline veriyorum Kerim'in. Kerim çok güzel de yiyor.
Al anneciğim. Aferin. Ye bakın. Aa, ne oldu? Bak öyle birden ağzına sokma, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Bak birden ağzına soktun mu oldu? Öyle birden sokma ağzına.
Anne.
Efendim oğlum. Evet. Ham. <laughs> Al bunu da. Am. Aa. Am. Ağzımıza her yerimizi kirlettik, gördün mü? Ham. Neredeymiş ham hamamız? Bak bir tane domatesimiz kalmış burada.
Alta.
Bunu da alalım. Hadi bakalım. Ye bakalım. Çekirdek mi yiyorsun? Ye anneciğim. Evet. Şuradaki karakterle oynuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Ham yapıyor. O da ham yapıyor. O da ham yapıyor. Gördün mü? O da ham yapıyor anneciğim. Şöyle alalım. Hadi bakalım. Ham yap. Ham. Çok güzel. Çıkartma ama. Neden çıkarttın bebeğim? Ham yap. Ham yap bakalım. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Aferin sana. Ye bakalım. <laughs> Ne oldu şaşkın? <laughs> Şaşkın seni. Ne oldu? Önce ağzındakini bitir anneciğim. Önce ağzındakini bitir. Neden bıraktın onu? Çikolata mı yiyeceksin yine? <laughs> Saçları rüzgar. Huu, şarkı söylüyor arkadaşlar. Ceviz Adam'ı söylüyor. Buradaki cevizleri görünce Ceviz Adam şarkısı aklına geldi. Hadi söyle. Ceviz Adam ha ha ha. Söyle bakalım. Ha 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 söyle bakalım. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun ha ha ha. Saçları rüzgar vu vu vu. Karıştırdık mı biraz? Evet, karıştırdık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kerim kendini mahvetti. <laughs> Her yeri batırdık. Kahvaltımızı yedik ama biraz dağınık. Yeter mi? Aa, yeter mi bu kadar? Birazcık daha yiyelim. Az yedik ama. Tamam. Ekmek vereyim mi? Tamam tamam, aldım aldım. Ekmek vereyim mi sana? Ekmek yer misin? Ekmek yer misin? Al. Hadi bakalım. Kahvaltıyı tekrar gel. Evet, ekmek söyle bakalım. Ekmek.
Ekmekle peynir yiyelim olur mu? Ekmekle peynir yiyelim mi? Evet ham. Ne yiyeceksin? Evet, orada ne varmış? Hangi karaktermiş bu? Kurbağa mı bu? Kurbiş. Hadi ekmeği peynirle yiyelim olur mu? Gel anne batırsın sana peyniri. Dur, yardım edeyim oğluşuma. Ver bakalım, ver bakalım. Şöyle içinden alayım mı birazcık? Evet, peynirden şöyle alalım. Al, al bakalım peynir. Ham, aferin sana bebeğim. Oh, peynirimiz de çok güzelmiş değil mi? Sevdin mi? Ama yapma öyle, tamam mı? Ver muzuna batırayım onu. Ver muza batırayım şöyle. Peynir ekmek mi vereyim? Tamam, <laughs> peynir ekmek istiyor. Çocuklar görüyor musunuz? Ekmeği bana uzatıyor, peynir ekmek istiyor. Tamam, ver peynir verelim önce oğluma. Ver. Hadi bakalım peynir vereyim oğluma. Tamam, şöyle alayım. Evet, ceviz adam. Söyle, devam et. Oh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Kendini de batırdım. Bıcı bıcı yapalım, tamam mı? Evet, bıcı bıcı yapacağız oğlumla beraber. Oh, peynirini de bir güzel yiyor benim oğlum. Peynir çok sever değil mi? Benim oğlum tahin de çok sever. Tahini bitmiş. Hemen markete gidip oğluma tahin alacağız değil mi anneciğim? Ha, peynir mi vereyim sana? Tamam, ver. Evet, peynir vereceğim sana. Mutlu musun peynir vereceğim diye? Şöyle aldım. Oh. Ham yap bakalım. Ham. Ham. Aferin sana. <laughs> Aferin. Kollarını aça aça ham yaptı Kerim değil mi? Değil mi bebeğim? Baba nerede? Nereye gitti?
Baba.
Nereye gitti?
Baba.
Baba. Abi nerede abi? Evet, abi odasında uyuyor. Odayı gösteriyor arkadaşlar. Abi odada uyuyor. Değil mi? Sen erkencisin, erken kalktığın için. Evet arkadaşlar, şu an sabah saat 9. Kerim görüyor musunuz? Peynir yiyor. Sürdün mü peynire? Sürmedin ama. Bir daha sür. Anne sürsün mü sana? Arkadaşlar şu an sabah saat 9. Kerim sabahları erken uyandığı için böyle Kerim tek başına kahvaltısını yapıyor. Dayanamıyor. Kerim acıkıyor. Hemen biz de onun kahvaltısını önden veriyoruz değil mi anneciğim? Hem ben de kahvaltı ederken rahat ediyorum Kerim kahvaltısını ederken. Gel anne versin sana, ver. Ver ekmeğini anne versin. Aa, ver ekmeğini. Sen kendin mi yiyeceksin? Tamam, kendin ye hadi bakalım. Aferin sana. Kendin ye hadi bakalım.
Oh. Oh, çok da güzel. Keşke ekmeği de ısırsaydın. Oh, peynirimiz. Evet. Oh. Söyle bakalım. Oh, peynir çok güzelmiş. Değil mi bebeğim? Evet. Oh, ye bakalım. Hadi anne de versin sana şöyle. Sen süremiyorsun ama anneciğim. Ben süreyim. Hadi bakalım. Oh, çok güzel. Çok güzel. Benim oğlum peyniri çok sever. Değil mi bebeğim? Başka ne yiyeceksin? Mam, mam. Başka ne yiyeceksin? Tamam, ver peynir sürelim. Bak benim de ellerim battı, gördün mü? Ekmeğini bana veriyor. Ona peynir vereyim diye. Dur anneciğim, ben yapayım sana, olur mu? Hadi bakalım şöyle batıralım peynire. Dur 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 dur. Benim elim battı, seninki batmasın. Sen zaten batmışsın gerçi. <laughs> Kerim sen süremiyorsun anneciğim. Al ham yap bakalım. Aç bakalım ağzını. Kocaman ama. Ham. Bak benim de elim kirlendi. Bak benim de elim kirlendi. Ham. <laughs> Ham yapalım mı anneciğim? Evet. Aç bakalım ağzını kocaman. Ham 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 yap bakalım. Ham. Aferin bebeğime. Aferin oğluşuma. Aferin sana. Ekmek. Evet ekmek. Evet ekmek. Yer misin? Yemem mi? Neden? Yemem diyor arkadaşlar. Neden? Ama yiyorsun şu an. Çok da güzel yiyorsun. Oh, aferin sana. Aferin sana bebeğim. Aferin benim oğluşuma. Ne oldu? Ne oldu? Nerede ekmek? Evet, ekmek burada. Evet, ekmek. Mama, evet. Ye bakalım. Cevizinden hiç yemedin bugün. Yine çekirdek mi yiyeceksin? Tamam, çekirdek de olur. Hadi ye bakalım. Evet. Böyle arkadaşlar bazen böyle kahvaltının başında bir saat beklediğimiz de oluyor. Kerim ne zaman yerse o zaman kalkıyoruz, değil mi? Olsun. Ben bütün vaktimi oğluşuma harcarım, değil mi anneciğim? Evet. Hira kalkıyor arkadaşlar. Hira sabah saat 8'de kalkıyor. Okula gönderiyorum onu. Ondan sonra evi toparlayıp temizliyorum. Kerim o saatte uyanıyor. Kerim'in kahvaltısını da hazırlıyorum. Beraber böyle vakit geçire geçire kahvaltımızı ediyoruz, değil mi anneciğim? Evet. Şişko.
Al anneciğim. Bebişkom. Hadi ben al bunu, ben gideyim peçete getireyim. Ağzını silelim. Ellerimi silelim. Al bunu. Al bunu, anne peçete almaya gitsin hadi. Kerim. Peynir mi yiyeceksin? Peynir yemeye devam mı? Peynir istiyor arkadaşlar. Tamam, peynirini ye sen. Ama bunu da alsaydın keşke ya. Elimde kalmasaydı Kerim. <laughs> Al. Önce bunu al, ben gideyim peçete alayım. Ne? Peynir mi? Tamam, ye. Evet, az kaldı. Bir şey kalmadı değil mi arkadaşlar? Yedi. Al bunu. Al bunu bebeğim. Almam. Neden almazsın? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Almam. Konuşmalara bak. Neden almam? Çekirdek ye, hadi ye. Oh, çok da güzel. Hadi bitir onları. Arkadaşlar dün akşam Kerim'e çekirdek verdim. İnanın ki onu tutamıyordum. Habire istiyordu, habire istiyordu. <laughs> Al anneciğim. Hadi bunu annenin elinden al ama artık. Hadi bakalım. Ne? Ne istiyorsun? Tamam, kalkma kalkma kalkma. Ben vereceğim sana. Otur. Al. Oh. Su. Batırdın her yerini. Çocuklar Kerim yemeğini yedi. Bu kadar yedi. Mıncıklaya mıncıklaya yedi. İyi yedi bence. Peynirini bitirdi hemen hemen. Çikolatasını da yedi. Yumurtasını da bitirdi. Domatesini de bitirdi. Salatalığının bir tanesini de yedi. Muzundan 2 dilim kaldı. Değil mi? Çekirdek yemeye devam edecek galiba. Biz Kerim'i yıkamaya gidelim arkadaşlar. Siz de bizi izleyin, like atın, abone olun. Abone olmadıysanız abone olun. Biz de hemen Kerim'in hem mama sandalyesini banyoya koyup yıkayalım. Hem de Kerim'i yıkayalım arkadaşlar. Siz de bizi izleyin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kerim bay bay yap bakalım. Kerim arkadaşlara bay bay yap bakalım. Bay bay. Görüşürüz. Oha yok. Oha yok, tamam mı? Görüşmek üzere çocuklar.